Ya şuraya motorla girmeyi çok isterdim ya. Of. İçeride gezeceğiz. Giderken birkaç tane de Decathlon'a uğrayacağım. Biraz pahalı. altmışlardan yetmişlerden bir. Şu ne? Kanala sahip çıkın oğlum. Buralara girmek yasak zaten. Evet, selam dostlar. Neredeyiz? Ulan nefes nefese kaldım ha. Yürüyüş parkurundayız. Şehitlerimizin adının koyulduğu noktalar. Daha önce zaten videolarını yapmıştık. Şimdi de ufak bir turlama challenge. Buraları çok seviyorum. Gayet güzel. Nefes alıyoruz buradan. Bakın ağaçları budamışlar. Bir nokta bulsam oturma alanları var. İleride. Ya şuraya motorla girmeyi çok isterdim ya. Vallahi. Evet, sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sesiniz soluğunuz hiç çıkmıyor. Haberler nasıl? Anlatın hele ya. Evet, siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben yola çıkmış olacağım. Ya da gideceğim noktada olacağım. Artık o noktalardan video paylaşımı yaparım. Kanala sahip çıkın oğlum. Video paylaşamasam dahi kanala sahip çıkın. Sizlere zahmet. Çünkü sadece ben değil, hepiniz emek veriyorsunuz. Orman Şehidi Yusuf Mengeş yürüyüş yolu burası. Kapatmışlar yürüyüş yolunu. Şurası gidiyor. Şurası bayağı gidiyor. De biz oturacak alan bulmamız lazım. Su, kahve, bir şeyler içmem lazım. Nasıl yapacağız?
Nasıl, sevdiniz mi buraları? Sizi daha gezdireceğim. Kurtuluş yok. Bundan sonra gezeceğiz. Kışın ayrı gezeceğiz. Yazın ayrı gezeceğiz. Hep beraber gezeceğiz. Doğanın kalbinde gezeceğiz. Sadece yolda değil, içeride gezeceğiz. Yoldan her türlü tabii ki de yüzeysel olarak tümleşik gördüğün için bütün alanı motordan ya da arabadan, aa ne kadar güzel der çıkarsın, çıkar gidersin yoluna. Ama inip arabadan yürüyerek şuraları gezsene. Daha iyi olmaz mı sizce de? Daha iyi olur tabii ki. Tabii ki de daha iyi olur. Tabii ki de daha çok nefes alırsınız. Hava alırsınız. Bol oksijen. Abi nefes nefese kaldın. Ya kardeşim yani sigara kullanıyoruz ya. Yani çimlere bir oturacaksın. Lan o da yani biliyorsunuz burada bir kene sıkıntısı var. Çimlere de oturamıyoruz abi. Toprağa oturamıyoruz. Çimlere oturamıyoruz. Ya şöyle bakıyorum da ya. Yani arkadaş yangınların çıkması normal mi acaba? Ya her yer yanacakmış gibi ya. Allah'ım sen gösterme ya Rabbim. Vallahi. Buralara girmek yasak zaten. Hani yol yasak mı bilmiyorum ama sanmıyorum buranın yasak olduğunu ama şu hizadan itibaren girmek yasak. Yasakladılar. Ben artık kahvemi içeceğim ya dostlar.
Yine kalktık. Pehlivan orada. Biz buradayız. Bayağı yürüdüm bu arada ya. Konuşurken arkadaşlar biraz sıkıntı yaşadım. Nasıl? Hep yokuş yukarı olduğu için nefes nefese kaldım. O yüzden videoyu kapattım. Öyle yürüyüş yaptım. Şurada da güzel bir mekan var. Orada da biraz oturalım, muhabbet edelim. Daha sonra yolumuza devam ederiz. Yolu pek de şey değilmiş ha. Kötü değil yani, dik değil yani. Of. <laughs> Evet. Arılarla haşır neşir olduk. Kahvemizi içtik. Gayet güzel oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Bir sonraki rotamıza çekiyordur. Bir sonraki rotamız neresi olacak? Güzel bir rota olacak. Artık şehrin dışına çıkmaya başlayacağız. Bundan sonraki rotalarımızda biraz daha manzarayı, sulak alanları baz alacağız. O, o noktalara gitmeyi planlıyorum, düşünüyorum. Neden? Bu noktaya yani evden çıktıktan beş dakika sonra gelebilirim. Ya da Sivas'ın çevresine yani beş dakikayı da böyle on dakika, on beş dakikayla gezebilirim. Ama görmek istediğim, motorla gidebileceğim noktalar var. Arabayla gidilmeyip motorla gidebilen noktalar var. O noktaları tabii ki de değerlendireceğiz birlikte. Daha sonrasında zaten bakacağız. Yani kış gelecek. Kış kamplarımız başlayacak. Böyle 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 hayat bitecek. Ne yazık ki. Fazlası da zarar zaten, bakmayın. Bu arada e, aslında bu videoyu yapma amacım, bu paylaştığım, yani şu anki videoyu paylaşma amacım, kanalın adını değiştirdim biliyorsunuz. Normalde Bermuz Camping'ti. Sonra Bermuz Kamp yaptım. Daha sonra Doğada iki teker olarak değiştirdim. Bunun sebebi e, yabancı isim kullanmak istemedim açıkçası. Kanalın bulunurluğu bayağı düşmüştü, düşüyordu isimden dolayı. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Biraz P R araştırması yaptım, araştırdım ismi nasıl koymalıyım gibisinden. Birkaç tane içerik üreten arkadaşla konuştum, danıştım onlara. E, işlerinde onlar da iyiler, sağ olsunlar, çok yardımcı oldular bana. Oluyorlar da hala. Türkçe isim koy dediler. Bermuz aslında eşim ve benim isimlerimizin baş üç harflerinden oluşuyor. Mustafa Berna diye. Camping de normal kamp alanı diye geçiyor sözcükte. Türkçe, İngilizce hani. İyi değiştirelim dedik. Ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım. Yani ortalama bir aydır isim araştırıyorum. O gün de kanalda farkındaysanız eğer toplulukta bir soru sordum. Hep geziyoruz soru işareti falan üç tane kanal ismi koydum. Onlardan bir tanesi Doğada İki Teker. Hatta oraya yazdım ki okuyabilirsiniz diye.
Hani sizin istediğiniz kanalı, oyladığınız kanal ismini koyacağım dedim. altı tane arkadaş sağ olsun oy kullanmışlar. Kanalımız yeni arkadaşlar. üç tane, beş tane bir, benim için şu anda çok yani. Çok büyük bir kitle yani, anladın mı? Doğada iki teker olsun demişler. Hepsi onu kullanmış. Farklı bir isim yani şu olsun diyen hiç yok. Diğerlerine hiç kimse tıklamamış. Seç, seçmemiş de yani. Beni bugün bu arılar sokacak. Ben de dedim ki doğada iki teker olsun. Takipçilerimizin, izleyenlerimizin istediği olsun dedim. Genel bir kitle seçmedi tabii ki bunu ama sonuçta bizi takip eden, bilen arkadaşlarımızın, dostlarımızın seçmiş olduğu isim oldu. Yani siz seçmiş oldunuz doğada iki tekeri. Ha arabayla gezeceğiz, işte bisikletle gezeceğiz. Tamam, bisiklet doğada iki teker kurtarıyor. E, dört teker araba lastiği nasıl yapacağız? Onu da artık bir şekilde yapacağız yani. Kanalın adını tabii ki doğada dört teker, iki te işte kışın dört teker, yazın iki teker olarak değiştirmeyeceğiz. Hep aynı kalacak bundan sonra. Yani kanal kapanmadığı sürece, bizler bırakmadığımız sürece kanalın adı bundan sonra doğada iki teker olarak devam edecek. Bu da bu şekilde yani eşime danıştım. Çevremde yine birkaç tane arkadaşımız var. Onlara danıştım. Onlar da hemfikir. Yani Türkçe olmasından yanaydı herkes. Bulunurluk, dediğim gibi bilinirlik, bir markalaşma. Hani Bermus Camping tamam, o da güzel. Gayet güzel bir isim yani bana göre. Ama biraz da bulunurluğu çok azdı yani. Çok çok azdı yani. O yüzden Türkçe isme geçmeye karar verdim. Doğada iki teker hepimize hayırlı olsun diyelim o zaman. Umarım bundan sonra daha iyi içerikler. Ya birkaç tane sıkıntı var. Mesela nasıl bir sıkıntı? Ben size söyleyeyim. Mikrofonumuz sıkıntılı. Kameramız, telefon iyi aslında, güzel çekiyor ama yine de ben beğenmiyorum. Kamera almam gerekiyor. Ya bu kamerayı sonuçta on liralık, on beş bin liralık, yirmi bin liralık bir ürün değil. Biraz pahalı. altmışlardan yetmişlerden bütün e, kameranın fiyatı mesela otuz beş kırk bin lira. Yanındaki alacağım malzemelerle birlikte kameranın fiyatı oluyor yetmiş bin lira, seksen bin lira. Mecburen bir tane batarya değil, en aşağı üç dört tane batarya almam lazım. Örnek veriyorum. üç yüz kilometrelik yola gittim. Full çekim yapmam gerekecek. Full çekim yapmam gerekecek. İçerik üreteceksem eğer. E, sürekli çekmem lazım. Sürekli çekebilmem için de bataryası üç binlik, dört binlik olması lazım. Ya da üç binlik, dört binlik değil de bin beş yüzlük batarya diyelim. Bu bin beş yüzlükten yani üç dört tane en aşağı olması lazım. Bu şekilde bir şey düşünüyorum. Sizin de önerileriniz varsa şu kamerayı alabilirsin, şu mikrofonu alabilirsin diyebiliyorsanız eğer, kullanan varsa illaki kullanan vardır. Bana yardımcı olabilir, yazabilirsiniz. Zaten sürekli iletişimdeyiz. Yani WhatsApp'tan olsun, YouTube'dan olsun, sağ olsun yani arkadaşlar da ilgililer, yardımcı olmaya da çalışıyor herkes. Bu konuda sıkıntı yaşamıyorum. Yani sizlerin de dediğim gibi önerdiğiniz ekipmanlar varsa, abi bak mesela şunu da yap kardeşim, şunu da yap dediğiniz ekipmanlar varsa kesinlikle yazın. Hani bakalım, bakalım, ölçelim, araştıralım, ona göre alalım. İçerikler daha iyi olsun, daha güzel olsun istiyorum açıkçası. Ya bir şey yapıyorsak en iyi şekilde yapmamız lazım. Yani e, üç oradan beş oradan değildi. Kabala değildi. Bir şeyleri en iyi şekilde yapmamız lazım. Bunu da yapacağız. Emin olabilirsiniz. Yavaş yavaş ilk attığımız videoyla son attığımız video arasında kesinlikle fark olacak. Olmak zorunda. Kendimizi geliştirmek zorundayız. Yıllarca birikimler, bilgi birikimleri, cartlar, curtlar, yani bunların hepsini toparlayacağız. Artık videolara dökeceğiz. Belki bir yıl sonra bırakırsın, belki beş yıl sonra bırakırsın ama sonuçta bunların hepsi sana hatıra kalacak. Bizlere hatıra kalacak. Güzel hatıralar kalmasını istiyoruz. Yani bir on yıl sonra da bu videolar izlendiği zaman izlenebilir formatta olmasını istiyorum yani. Öyle söyleyeyim. Eskimesini istiyorum. O yüzden de bir ekipman dizilimi yapacağız. Telefonla ilerlemeyeceğiz tabii ki. Mikrofonla da ilerlemeyeceğiz. Yani bu mikrofonla ilerlemeyeceğiz işte ise. O yüzden de sizlerden de tavsiyeler bekliyorum. Ben de araştıracağım. Yapay zekasıyla ya da işte YouTube'dan, Google'dan bir şekilde araştıracağız. Bulacağız bu ekipmanları. Sonra yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öyle bir sürecin içindeyim şu anda. Yani kameramız, mikrofonumuz. Yani mikrofon var. Bak mikrofon şöyle var. O neden cızır cızır ediyor diyoruz ya. Bakın bulduğum yönteme bakın. Bu arada bunu da diğer çeken arkadaşların fikri. Motovlog çeken arkadaşlar var ya, onların fikri. Şu ne? Bulaşık deterjanı sıktığımız şu sünger. Şu da bizim kullandığımız mikrofon. Küçücük bir şey zaten, aparatif bir şey. Bunu kaskın ön tarafına ya da sağına, soluna, hatta üstüne koydu, üstüne koy kardeşim oradan işte rüzgar almaz. Hayır abi, alıyor, her yerden rüzgar alıyor ya. Almadığı nokta yok yani. Kaskın ne kadar iyi olursa olsun her noktadan alıyor yani. Neyse, şu yöntemi bir tane arkadaşımız tavsiye etti. Süngerin içine koy dedi. Eğer olmuyorsa dedi iki tane süngerin içine koy. O da olmuyorsa üç tanesine koy. E, sesi kesinlikle alacaktır dedi ama ben videolarda motorun sesinin de duyulmasını istiyorum. Ne kadar sağlıklı bu bilmiyorum ama gitarı ama duyulmasını istiyorum. Böyle bir yöntem. İçine koyuyorsun. Ha biz bunu bugün kullandık mı? Hayır, kullanamadık. Takmayı unutmuşum çünkü. Öyle de devam etti. Bir önceki videoda da takmadım büyük ihtimalle. Bakın mikrofon bu şekilde. Bu şekilde kullanmaya çalıştım. Bunu da yeni aldım. Bundan öncekini de yeni aldım. O da buna benzer. Bu ondan biraz daha kaliteli. Şimdi e, sıkıntının mikrofonda değil de rüzgarda olduğunu bu noktaya kadar geldik. İşte yaşa yaşa, öğrene öğrene yani göreceğiz bunların hepsini. Ama yine de kaliteli bir mikrofon almamız gerekiyor. Telefonun mikrofonuyla, işte kameranın mikrofonuyla olacak şeyler değil bunlar. Sağlam bir mikrofon. Hani rüzgar, et, ne diyorlardı ona? E T C mi diyorlardı? Rüzgar engelleyici. Bunlardan da almamız gerekiyor. Çok maliyetli vallahi. Acayip maliyetli. Şöyle kamp yapmayı seviyorum. Çok seviyorum yani. Haddinden fazla seviyorum. Eşim de çok seviyor kamp yapmayı. Ya bir kampa gidelim diyorsun.
İlk işte gideceğimiz zamanlarda artık işe girmişsin, işte cebine üç beş kuruş para giriyor falan filan. Ya bir tane malzeme alıyorsun, yetmiyor. İkinciyi alıyorsun, yetmiyor. YouTube'dan videolar izlemeye başlıyorsun. Aa bak şu da varmış. Ne kadar kolaylaştırıyor işi aslında. Dediğimiz şeylerin hepsini almaya çalışıyoruz. O yüzden de e, bıçak görüyorsun. Almazan bıçak. Uf ne güzel duruyor ya falan. Abi bir kere bile kullanmadım ya. Keşke almasaydım yani. Keşke almasaydım. Bir kere bile kullanmadım. Onun üstüne belki üç tane bıçak aldım. Ya, ya bıçak dediğin şey değil mi ya? Yani eline rahat otursun. Kullanışı kolay olsun. Tamam işte. Görsele çok kapılıyoruz. Aslına baktığınız zaman hayat kalite, kalitemizi ya olumsuz yönde etkiliyor. Maddi yönden etkiledi işte. Manevi yönden de şu an etkileniyorum. Öyle değil mi? Öyle yani. Almamamız gerekirdi. Neyse bunu öğrendik artık. Her şeye balıklama dalmıyoruz. Ya kampa gidelim. Ya yüz bin liralık oldum. yüz bin liralık o zaman yani. Geçen seneye kadar çok e, malzeme aldım. Bu sene hiçbir şey almadım diyebilirim kamp için. Hiçbir şey almadım diyebilirim. Tabii giderken götürdüğümüz et, ot, işte meyve, sebze onların dışında hiçbir şey almadım. Arabamın bagajında, sonra zaten onun da bagajı şöyle arabayı genel olarak bir çekerim. Anlarsınız demek istediğimi. Arabanın arkası kullanılmıyor benim yüzümden. Çünkü komple kamp malzemelerim o arabada. Şimdi e, uzun yola, bu videoyu izlerken büyük ihtimalle sizler, ben uzun yolda olacağım. Antalya tarafına doğru gideceğiz, Akdeniz'e doğru. Giderken birkaç tane de Decathlon'a uğrayacağım. Şöyle bir gezeceğiz. Yani yeni ürün ne var? Kampçılar bilirler zaten. Motorcular da bilirler. Decathlon gittiğin şehirlerde gezilir, görülür. Ne malzemeler var, yeni ne gelmiş. Her yani Decathlon'u bilen arkadaşlarımız genelde takip ederler zaten. Ya Sivas'ta Decathlon yoktur mesela, Kayseri'de var. Arada bir hafta sonu eşimle beraber çıkıyoruz. Gidiyoruz, şöyle bir geziyoruz. Nefes alıyoruz, geri geliyoruz. Öyle bir yer Decathlon. Seviyoruz çünkü. Ürünleri hem kaliteli hem de uygun. Öyle söyleyeyim size. Ulan bütün markaların reklamını yaptık. Bir kendi reklamımızı yapamadık. Bu da şaka gibi yani. Yanımıza kar kalıyor yani. Öyle söyleyeyim. Evet, bu işler pahalı biraz. Yani maliyetli işler. Ha diyeceksin ki kardeşim çekiyorsan yapıyorsan işte alacaksın, vereceksin falan filan. Tamam işte biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Yani hani ekstrasında işte yapmayacağım, işte kıt kanaat şöyledir böyledir. Ya bazı şeylerden tabii ki de tasarruf edeceğim. Bazı şeyleri tabii ki de görmezden geleceğim. Bazı şeyleri erteleyeceğim. Ama şu an elzem olan birkaç tane işte ürünümüz var. Bunları da tamamlamaya çalışacağız. Tamamladıktan sonra daha iyi içerikler üretmeye çalışacağız. Tamam. Kanalın adı bu şekilde değişti. İçeriklerimizden bahsettik. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.